Şehzadem. Bir emriniz var mı?
Konya'ya haber gönder Canfeda. Gazanfer'e hazırlıklarını yapsın. Manisa'ya gidiyoruz.
Selim. Aslan oğlum benim. Haberi işitince öyle mutlu oldum ki. Rabbim yolunu açık, kılıcını keskin eylesin.
Oysa ben sizin üzüleceğinizi tahmin etmiştim validem. Ne de olsa başkası vardı aklınızda.
Sana daha önce de söyledim. Benim için ikiniz de birsiniz. Ayrıca senin dediğin gibi olsaydı şu anda Bayezid seçilmiş olurdu.
Sahi kardeşim nerede? Divandan beri görmedim onu.
Sen yapacaklarını düşün şimdi. Manisa'ya gitmek mühim. Ama ondan da mühimi orada kalabilmek. Ayrıca Mustafa abinin başına gelenler ibret olsun sana. Herhalde oradan sürülmek istemezsin. Değil mi?
Elimden geleni yaparım validem.
Elinden geleni yapacaksın. Aklını başına toplayacaksın. Ve benim sözümden zinhar çıkmayacaksın Selim.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hürrem,
Süleyman, biz de aslanımla sohbet ediyorduk. Öylesine heyecanlı ve sevinçli ki sana minnettar.
Hünkârım, yüce gönlünüzle bana dünyaları bağışladınız. Sizi asla utandırmayacağım.
bundan hiç şüphem yok.
Ne düşünüyorsun kardeşim? Yoksa şimdiden taht hayallerimi kurmaya başladın.
Hayalleri suya düşen sensin Bayezid. Hünkârımız yine beni seçti.
Bu mesuliyet sayesinde aklın başına gelir diye düşünmüş olmalı.
Ben yıkanmaya gidiyorum. Daha sonra devam ederiz bu hoş sohbete.
Yarın ava çıkıyoruz. Bizzat ben gelip haber vereyim dedim. Erken yat ha. Şayet kalkamazsan babam daha ilk günden yanlış bir karar verdiğini anlar kardeşim.
Anlaşılan bu karar seni hayli üzmüş kardeşim. İstersen benimle gel. Beraber dolaşırız Manisa'yı.
Emin ol bir gün Manisa'ya geleceğim Selim. Lakin seninle dolaşmak için değil. Sancağımın başına geçmek için inşallah.
Şehzadem. Şehzadem, bağışlayın burada olduğunuzu.
Çekilebilirsin hatun.
Şehzadem, ben size teşekkür etmek istedim. Siz benim hayatımı kurtardınız. O gece bileğimi kesmiştim, siz yardım ettiniz. Bunu hayatım boyunca
Çık dışarı hatun. Çık. Çık, yalnız bırak. Cihangir sen bilirsin daha ne kadar kalacağız burada?
En az bir hafta daha buradayız.
Sıkıldıysan gönderelim seni.
<laughs> Manisa'ya sancağıma dönmek için sabırsızlanıyorum kardeşim, o yüzden.
Manisa'ya nasıl gideceğini biliyorsun değil mi Selim? Sonra yolda kaybolma.
Kızma hemen. Latife ediyor sadece. Öyle değil mi abi?
Öyle tabii. Selim, hadi bin atına. Şahin Tepesi'ne kadar at koşturalım. Bakalım kim kazanacak.
Lüzum yok, yürüyoruz.
Sen önden git, ben yetişirim sana.
Madem bu kadar güveniyorsun kendine, bir mükafat koyalım ortaya.
Bayezid şimdi olmaz. Babam bizi bekler.
Olur. Kazanırsan atım senin.
Kaybeden bir at almam ben. Yüzüğü istiyorum. Babamın hediye ettiği yüzüğü.
Ben kazanırsam?
Ne istersen vermeye hazırım. Kaybedersem zaten canımın kıymeti yok.
Özür dileyeceksin kardeşim. Herkesin içinde benden affını dileyeceksin.
Ne affı? Niçin istiyorsun bunu?
Her daim abisine saygısızlık ettiği için Cihangir.
İşaret ver bize Cihangir.
Bayezid! Ağalar!
Selamünaleyküm ağalar.
Aleykümselam.
Davut Paşa'yı arıyorum. Eğer yolu gösterirseniz mükafatlandırırım sizi.
Mükafat mı vereceksin? <laughs> Mükafat verecekmiş. Sen zahmet etme. Biz almasını biliriz mükafatımızı.
İyi misin? Ha?
Şehzadenin yaşıyor olması mucize.
Attan düşmüş olman beni ilgilendirmiyor Selim. Nihayetinde ben kazandım.
Attan düşmüş olmasaydım zor kazanırdım.
Kalsın. Attan düşmediğim bir zaferimde alırım onu senden.
Bayezid!
Ya istemiyorum dedim. Duymuyor musun beni?
Ben kimseye borçlu kalmak istemem kardeşim. Hele ki sana asla.
Yüzük ne ki abi? Artık bana bir can borcum var.
Selim, Bayezid,
Merak etmeyin hünkârım. Bir şey yok. Sadece ayağını incitti.
ne yaptın sen? Kavga mı ettiniz yoksa yine? Ben sana kaç defa abine hürmet edeceksin dedim.
Baba ben...
Yaralı mısın?
Mühim değil hünkârım.
Validen senin büyüdüğünü, huyunun değiştiğini söylemişti. Lakin görüyorum ki bir arpa boyu kadar bile ilerlememişsin. Yazık.
Hünkârım, benim bir kabahatim yok. Kardeşim, söylesene neler olduğunu anlatsana.
Hayli yorgunum hünkârım. Müsaadenizle biraz dinleneceğim.
Attan düşüp yolunu kaybetmiş. Onu bulduğumda eşkıyaların elindeydi. Eğer vaktinde yetişmeseydim öldüreceklerdi onu. Ben kurtardım.
Sus! Doğru mu bu?
Eşkıyaların yolumu kestiği doğrudur hünkârım. Lakin Bayezid geldiğinde zaten hepsinin işini bitirmişti.
O yüzden mi korkudan elin ayağın titriyordu?
Uyumadan evvel merhem sürelim. Birkaç güne bir şeyin kalmasın.
Sen yanında mı taşıyorsun onları?
İkiniz de bildiğim için. Ne olur ne olmaz dedim.
Yarın sen de katıl ara.
Bağışlayın beni hünkârım. Bu halimle size yük olurum ancak.
Ne yükü Cihangir? Hangi baba evladını yük olarak görürmüş? Senin bahsettiğin şu sırtındaki kusursa her insan evladının kusuru vardır elbet. Kimisi kusurunu senin gibi sırtında taşır, kimisinin de kusuru kalbinde, ruhundadır.
Hünkârımız haklı Cihangir. Keşke herkesin kusuru senin gibi gözükseydi. O vakit dünyada ne yalan olurdu, ne riyakarlık kardeşim.
Hünkârım müsaadenizle.
Hayırlı geceler hünkârım.
Hayırlı geceler. Selim'le aranızda ne geçti bilmiyorum. Lakin o başka bir şey anlatıyor, sen başka bir şey anlatıyorsun. Bu da beni hayli üzüyor. Zira bu ikinizden birinin yalan söylediği anlamına geliyor.
Benimle konuşmayı tercih ettiğinize göre yalan söyleyenin ben olduğumu düşünüyorsunuz. Öyle değil mi?
Diyelim ki hata Selim'de.
Senin hiç mi hatan yok? Gördüğüme göre sen ona karşı derin bir haset ve öfke içerisindesin. Onu her fırsatta rencide etmekten mutluluk duyuyorsun.
Hünkârım ben...
Eğer bir insanı hata yapmaya zorlar, ona başka bir şans bırakmazsan, onun hatasından kendine de pay biçmelisin.
Madem öyle hünkârım, benim hatalarımdan da kendilerine pay biçmesi gereken insanlar olabilir.
Sen evvela kendi üzerine düşeni yap. Keskin sirke gibi küpüne zarar verecek huylarından kurtul. Ondan sonra belki senin o bahsettiğin insanlar kendi hatalarını görürler. Çekilebilirsin.
Selim.
Yalnız bırak beni.
Kavga etmeye değil, senden af dilemeye geldim.
Babam mı istedi senden bunu?
Hayır, ben kendim istedim. Zira bu utanç verici olayı babamdan saklamak istediğini anlamalıydım. Rezilliğini ifşa ettiğim için bağışla beni kardeşim.
Ne düşündüğün umurumda değil kardeşim. Ben doğru olanı yaptım.
Nedir doğru olan? Utanmadan, sıkılmadan gözlerimin içine baka baka yalan söylemek mi?
Senin yaptığına ne demeli? Babamın gözüne girmek için yapmadığın şey kalmadı. Eminim o adamları da sen gönderdin karşıma. Aklınca beni rezil edecektin. Bu bir oyundu. Lakin ben oyunu bozdum.
Bu doğru bile olsa hakikati değiştirmez. Senin bir korkak olduğun hakikatini değiştirmez Selim.
Hünkârım,
Hayrola Rüstem, bizimle ava çıkmaya mı geldin?
bilmeniz icap eden bir husus var hünkârım. Şehzademiz Mustafa Hazretleri Amasya dönüş yolunda suikaste uğramış.
Ölmüş mü?
Şükürler olsun ki şehzademizin burnu bile kanamamış hünkârım.
Kim yapmış bunu? Yakaladınız mı?
Baskın verenlerin hepsi ölmüş. Maalesef acı bir kaybımız var. Şehzademizin gözdesi karnındaki sabiyle Hakk'ın rahmetine kavuşmuş.
Kim cüret eder Rüstem benim oğluma saldırmaya? Cevap versene. Kim?
Henüz bilinmiyor hünkârım. Lakin tetkik ediyoruz. En kısa sürede tespit edeceğiz.
Eğer bulmazsınız, ihmali olan çavuşundan vezir-i azamına kadar hepinizin kellesini alırım.
E yarın niye bekleyeyim ki validem? Selim'le birlikte çıkayım işte.
Yarın gideceğini kim söyledi?
E ziyadesiyle kaldım. Daha sonra gene gelirim.
Boşuna yorma kendini. Emir büyük yerden.
Cihangir?
Hepiniz birden gidince ne yapacağım ben burada? Hiç değilse birkaç gün daha kal. Ayrıca validem de kalmanı istiyor.
Evet. Halletmemiz icap eden bazı meseleler var zira. Tahsisatınla alakalı.
Validem,
Aslanım. Ayrılık vakti gelip çattı demek.
sizi sancağımda ağırlamaktan şeref duyarım validem.
İlk fırsatta geleceğim elbet. Manisa büyük bir saray. Nizami için benim orada olmam şart. Hem belki Cihangir'le Mihrimah da bana refakat ederler.
Kardeşimi yeni sancağında görmeyi elbette isterim.
Söylediklerimi aklından çıkarma aslanım. Sen veliaht şehzadesin. Gözler üzerinde olacak.
En başta da sizin gözleriniz validem.
Şüphen olmasın. Ben o sarayda bir evladımı kaybettim. Allah'ım esirgesin seni.
Amin. Validem. Validem hünkârımız beni bekler.
Yolun açık, kılıcın keskin olsun aslanım.
Amin. Bayezid.
Allah yardımcın olsun kardeşim. Zira vazifen zor. İhtiyacın olacak.
Hünkârım.
Gel aslanım.
Yola revan olma vakti geldi hünkârım. Hayır dualarınızı benden esirgemeyin.
Dualarım seninle aslanım. Allah yürüdüğün yolda seni yalnız bırakmasın.
Ağalar nedir mesele? Neden toplandı ahali?
Şehzade Hazretleri, Manisa halkı sizi karşılamaya gelmiş.
Nereden icap etti?
Sancağa bir şehzade geliyor. Halk sevinç içinde elbet.
Hmm. Siz yine de tedbirlerinizi alın.